Gelişmenin üzerine C H P M Y K'yı olağanüstü topladı. E, toplantı sabah saatlerinden itibaren devam ediyor. E, ancak Özgür Özel'in saat on yedi otuzda bir açıklama yapacağı belirtildi. Bu açıklama öncesi de bir bildiri yayınlandı. Şimdi C H P'ye bir dönelim. E, bu bildirinin detaylarını alalım. Evet, e, Bala Ateşirmak K R T muhabiri şu anda bildirinin detaylarını bize açıklayacak. Evet Bala, sendeyiz şimdi.
dokuz askerimizin şehit düşmesinin ardından C H P'de olağanüstü Merkez Yönetim Kurulu toplantısı yapıldı. Saat on iki otuz itibariyle başlamıştı. O toplantı toplantı devam ederken de bir bildiri paylaşıldı. O bildiride P K K terör örgütünü ve terörist saldırılarını lanetliyoruz ifadeleri kullanıldı. İktidar Partisi Mehmetçiklerimizin güvenliğini tam olarak sağlayamamaktadır. Saldırıların önlenememesi milli güvenlik sorunudur denildi o bildiride. Ve bazı sorular da vardı. Bilindiği üzere üç hafta önce de yine on iki askerimiz şehit düşmüştü yine aynı bölgede, Kuzey Irak'ta ve ondan sonrasında C H P'nin bazı soruları vardı. Aslında o sorular yinelendi bugünkü bildiride. Mevsim koşullarına dikkat çekildi. Üst bölgelerinin bu koşullara uygun olup olmadığı soruldu. Termal kamera gibi gözetleme sistemlerinin yeterli olup olmadığı da yine iktidara yöneltilen soru, sorular arasındaydı. Son dönemde yoğunluğu artan terörist saldırılarda kötü ve şahsi yönetilen dış politikanın etkileri olduğu açıktır denildi. Köklü hariciye geleneğimizi reddetmeyen, ulusal çıkarlarımızı ve güvenliğimizi önceleyen akılcı bir dış politika anlayışına hızla dönülmelidir denildi. Bu saldırıların neden engellenemediği, gerekli önlemlerin alınıp alınmadığı, sorumluların ihmali olup olmadığı derhal açıklığa kavuşturulmalıdır denildi bildiride. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin de yine bu gündemle toplanması ve bilgilendirmede talep edildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Cumhuriyet Halk Partisi tarafından çağrıda bulunuldu. Yine az önce de söyledim, üç hafta önce de yine aslında benzer sorular, benzer açıklamalar vardı. Meclis yine bilgilendirmeye çağrılmıştı, bilgilendirme talep etmişlerdi. Aynı çağrıyı Cumhuriyet Halk Partisi bugün de yineledi. Saatler on yedi otuzu gösterdiğinde yaklaşık yarım saat sonra C H P lideri Özgür Özel de kameralar karşısında olacak ve kapsamlı bir açıklamada bulunacak. İYİ Parti'ye baktığımız zaman da İYİ Parti lideri Meral Akşener Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Ve az önce İYİ Parti'den gelen açıklamada da Grup Başkan Vekili Müsavat Dervişoğlu tarafından ortak bir bildiri yayınlanması talebi Meclis Başkanlığı'na iletildi. Ortak bir bildiri yayınlanmasını talep ediyor İYİ Parti.
Ve e, İYİ Parti lideri Meral Akşener'in kararı doğrultusuyla İYİ Parti grubu olarak da e, yine meclisin bilgilendirmesini talep ettiler. C H P gibi İYİ Parti'de meclisin toplanmasını bir bilgilendirme talep etti. Genel görüşme, e, genel görüşme açılması, Milli Savunma, İçişleri ve Dışişleri Bakanlarının yaşanan bu süreç ve son durumla ilgili bilgilendirmesini talep etmiş bulunuyoruz denildi İYİ Parti'nin yaptığı açıklamada. Yani hem C H P hem de İYİ Parti meclisin özel gündemle toplanmasını ve e, partilerin, siyasi partilerin bilgilendirmesini talep ediyor. C H P'de bildirisinde terörü lanetliyor ve dediğim gibi az önce de belirttiğim gibi on yedi otuzda C H P lideri Özgür Özel açıklama yapacak.
Evet, Bala Ateşirmak C H P'nin M Y K'sı sonrası yayınladığı bildiriye ilişkin detayları paylaştı. Saat on yedi otuzda şimdi Özgür Özel'in konuşmasını bekliyoruz. Teşekkürler Bala, yine gelişmeleri senden almaya devam edeceğiz. Hafta sonu siyaset açısından trafik